Merhaba, ben Hasan Yasin Türkyilmaz. Bugün Ağustos'un 3'ü. Size bugün yakaladığım bilgileri paylaşıyor olacağım. Şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Takip ediyor musunuz ya da oynuyor musunuz bilmiyorum tabii ki. Steam diye bir platform var. Steam sürekli insanlara mobilde de olsun, işte masa üstünde de olsun oyun sunuyor. İnsanlar video oyunu oynamak istediğinde bilgisayarda, PlayStation'da ve benzeri yerlerde Steam platformuna girip uygulamasını platformuna indirip, bilgisayarına indirip mesela bir oyunu oradan satın alıp kütüphanesine ekletiyor ve ardından da oyunu indirip oynayabiliyor. Böyle bir platform var. Sürekli indirimler yapar. En çok kullanılan platformlar arasında yer alıyor şu an ayrıca oyun oynama konusunda. Bugünün haberi ise şu. Steam'e rakip olarak Epic Games diye bir girişim çıktı. epicgames.com. Edirne, Polatlı, İstanbul, Ceviz, Giresun, Adana, Manisa, Edirne, Samsun.com şeklinde girebiliyorsunuz. Burası ortaya çıkınca Steam'e rakip olarak çıkıyor tabii ki ve bunun için her ay insanlara 2 adet oyun bedava veriyor. Bu ayda For Honor diye bir oyun veriyor ve Alan Wake diye çok önemli oyunlardan ikisini veriyor. Eğer oyun oynamayı seviyorsanız ziyaret edip bu oyunları oynayabilirsiniz, hem de bedava. Çok güzel bir fırsat. Bunun dışında bugün öğrendiğim diğer konulardan bahsedeyim. Epic Games'in yeni bir özelliğini öğrendim. Affiliate Marketing biliyor musunuz? Affiliate Marketing satış ortaklığı pazarlaması diye geçiyor. Pazarlamacıların çok kullandığı yöntemler arasında yer alır. Bizim yerimize içerik üreticileri pazarlama yapar. Bu sayede içerik üreticilerinin kitlelerine daha fazla satış yapabiliriz. İçerik üreticiler de bizim satışlarımızdan pay alır. Böyle bir pazarlama yöntemi aslında. Epic Games'te, Epic Games gibi bir sürü yer var aslına bakarsanız. Eğer oyun konusunda içerik üretebilirseniz video, topluluk oluşturma, sosyal medya paylaşımları yapma, yayın yapma gibi çalışmalar gerçekleştiriyorsanız Epic Games'in içerisinde satış ortaklığı pazarlaması için bir sayfa var. İçerik üreticilerini destekleme programı diye. Bu sayfayı ziyaret ediyorsunuz. Sitenin en altında affiliate kısmında bulabilirsiniz.
Bu sayfayı ziyaret ettikten sonra uygunluk şartlarına uyup uymadığınızı görebilirsiniz. Başvurunuzu yaparsınız. Sizi kabul ettikleri zaman her bir yaptığınız paylaşımlardan destekçiler sayesinde destekçilerin satın almış olduğu içeriklerden para kazanıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Mesela Fortnite diye bir oyun var. Şu an dünyaca ünlü, çok fazla kişi oynuyor bu oyunu. Bu oyunu oynarken silah ve benzeri meseleler için oyun içerisinde paralar var. Satın alımlar var. Silahların kaplamaları var mesela ya da farklı silahlar var. Oyunu çok oynamadığım için yani detayını bilmiyorum ben de. Oyunun içerisinde kısaca bir satın alma faaliyeti gerçekleştiriyor normal bir oyuncu. Bu oyuncunun satın alma faaliyetinden siz de pay alıyorsunuz. Bu sayede siz içerik ürettikçe para kazanıyorsunuz. Paylaştıkça para kazanıyorsunuz. Affiliate marketingin güzelliği bu aslında. Bizim ülkemizde çok gelişmiş değil çünkü globale açık bir şekilde çalışmıyoruz. PayPal falan bizim ülkemizde olmadığı için. Ama bu alandan çok iyi para kazanan dijital pazarlamacılar, reklamcılar, özellikle bu alanda çalışan affiliate marketerlar var. Satış ortaklığı pazarlamacıları ya da içerik üreticileri var. Dolayısıyla iyi bir gelir kapısı olabilir ya da yan gelir olarak da bunu elde edebilirsiniz. Destek olarak demişler ki kullanıcılar Fortnite'da 10.000 V-Papel için siz 5 dolar kazanırsınız. Bulunduğunuz ülkelerdeki miktar karşılığı olarak kazanıyorsunuz bunu diyor. 5 doların karşılığı yani. Ayrıca ücretsiz olarak da para kazanabilirsiniz ve siz de oyun içinde harcayabilirsiniz diye ifade etmiş. Ve bunu Fortnite ağırlığında yapmış. Epic Games yanılmıyorsam Fortnite'ın üreticisi, yayıncısı. İçerik üreticileri diye ifade ettiği video üretenler, yayıncılar, hikaye anlatıcıları, sanatçılar, cosplayciler, müzisyenler ve topluluk kurucuları demiş. Ses kaydı yapanları <laughs> dikkate almamış anlaşılan. Büyük sosyal medya platform konuşamadım. Büyük sosyal medya platformlarından en az birinde 1000'den fazla takipçiye sahip olmak. Aa, benim. İşbirliği anlaşmasını kabul etmek ve içerik üreticileri için davranış kurallarına uymak. Buna ayrı bir şekilde bakalım. Bakın böyle şartlar var. Katılmaya uygunluk durumu. Epic'in desteklediği bir yöntemle ödemeyi kabul edebilmek. Mesela bizim ülke kısıtladıysa ödeme yöntemi olarak mesela PayPal'ı, kusura bakma senin kabul edemiyoruz diyecek. Her bölge dil, takipçi, hacmi ve içerik türüyle ilgileniyoruz. Yaptıkları ve paylaştıkları içeriklerin kalitesine odaklanan içerik üreticileri arıyoruz diyor. İş olarak içerik üreticiliği yapıyor olacak yani. Peki bu davranış kuralları neymiş diye şöyle bir bakayım dedim ama orayı göremedim. Bir daha deneyeceğim tıklamayı.
Bir daha tıklıyorum. Büyük ekranda açmış. Yapacağınız şeyler: markanın bir uzantısı ol. Fortnite eğlenceli, arkadaş canlısı ve hoşgörülüdür. Diğer oyunculara saygı göster. Bakın marka kurallarını belirtmişler burada. Diğer oyunculara saygı göster. Zaferi de mağlubiyeti de ağırbaşlılıkla karşıla. Hesap bilgilerini güvende ve gizli tut. Oyunu kurallarına uygun ve adil bir şekilde oyna. Oyunun belirlenmiş yaş derecelendirmesine uygun içerikler oluştur. Yapmayacağınız şeyler: nefret söyleminde bulunma, tehdit etme, spam yapma, taciz etme, ayrımcı ve yasa dışı davranışlarda bulunma, fazla reklam veya spam yapma. Fortnite ile bağlantılı olarak herhangi bir pornografik içerik üretme ve yayınlama. Epic Games'in veya herhangi bir üçüncü partinin, başka bir şirketin veya uygulamanın telif haklarını ihlal etme veya ticari markasına zarar verme. Bunlar normalde etik şeyler aslında. Etik veya etik dışı şeyler. Aynı şekilde burada da geçerli. Yine belirtmişler yani. Fortnite ile alakalı yasa dışı bahis eylemlerinde bulunma veya bunları destekleme. Epic Games'in yasakladığı üzere oyunu veya başka bir oyuncuyu dolandıracak herhangi bir eyleme katılma. Bunlar aynı zamanda oyun içi kurallar. Kabul edilmez davranışların sonuçları olarak hiçbir şart altında hoş görülmeyeceğinden, bu kişiler derhal uyulması gerektiğinden katılımcıyı Epic Games hem programdan hemen çıkartmaktadır diyor. Çok uzun yazıyor da o yüzden ben kısaltayım dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir kuralları koymuşlar. Bu kurallara uyanlar ancak buradan para kazanabiliyor. Satış ortaklığı pazarlamasına katılıp da içerik üreticiliği yaparak para kazanmak istiyorsanız öncelikle kuralları baştan sona, uygunluk durumunuzu kuralları baştan sona okuyup ödeme sorunu da yoksa o şekilde katılmanız gerekir. Buradaki konumuz oyundan başladık tabii ki ama ben genelde oyun pazarlamasına, oyunların ve uygulamaların pazarlamasına yönelik konuştuğum için bu konuyu da ele alayım. Aynı zamanda bugünün de güzel bir haberini vereyim istedim. Kısacık bir şey olsun diye de satış ortaklığı yönteminden ve pazarlamasından da bahsettik. Umarım faydalı olur. Çok kısa oldu bu. Ama bugün bunu tamamlayacak olan başka bir kayıt daha yapıyor olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz konu önerilerinde de bulunabilirsiniz. Bu ses kaydının daha da iyi hale gelmesi için ve geliştirilmesi için katkıda bulunmak adına bana geri bildirimlerinizi Twitter'dan, Instagram'dan, hyturkyilmaz.com'dan iletebilirsiniz. Ve tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.